Aşağı.
Parayla mı?
Yok lan. Kırma bak şimdi. Ay arkadaşlar. Çok dikkat edin.
Arkadaşlar şu deliği görüyor musunuz? Üstünden yürüyorum.
Altta bir tane
Hadi.
Ben burada yürüyorum.
Çizgiler var.
Çizgilere basma ha.
Gel Furkan.
Arkadaşlar bakın.
Hani bu deliğin üstüne gelmeyin yoksa kırılırsa uçarsın.
Çok derin. Evet. Arkadaşlar buranın korkusuyla.
İzlere de bakabilirsiniz.
Gel. Çok güzel arkadaşlar. Şuradan bir hatta
Buna basma abla buna basma.
Gaziantep çarşıdayız arkadaşlar. Burada güzel bir fotoğraf çekeceğiz.
Abla gel bir oraya gösterelim.
Arkadaşlar aşağısı çok güzel bir görüntüsü var aşağının.
Ama birden korkunç gösterisi var değil mi abla?
Gördüğünüz gibi herkes burada.
Abla hadi koş.
Gökyüzü masmavi. Evet. Çok güzel bir havuzumuz var. Burada da Mert. Evet arkadaşlar nasıl korkmadan gidebiliyor anlamıyorum. Ben burada çok korkuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Burak nerede? Burak nereye gitti? Au!
Gelin yarış yapalım.
Korkuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Bakın koşuyorum. Hiçbir şey olmuyor. Ama her an kırılabilir. O zaman
Ben
Oo.
kaçın.
izlere basın ya bir şey olmuyor.
Evet arkadaşlar. Söylenmeli hiç. Senden önce tutsak yüreği
Ömer al.
Buraya basmayın.
biliyorsun sen de ince ince.